Bugün sizlerle ke- yaramaz bir kedi olup bir yerleri dağıtacağız arkadaşlar. Hızlıca başlayalım. Tek oyunculu yapıyorum arkadaşlar. Daha rahat olur. Ee, nereyi dağıtalım? Nereyi dağıtalım? Arkadaşlar ben bir yeri yaptım şu dışarıdaki. Ben evi dağıtmak istiyorum. Hangi evi dağıtmalıyım arkadaşlar? Bir dahaki videomda yorumlara yazarsınız. Tamam o zaman şu ilk yerden başlayalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir evdir. Evet geldik. Maşallah. Çok büyükmüş. Ya biz çok küçüğüz ya onlar çok büyük. Bu ne? Galiba şu an bir yeri tırmalıyoruz. Bir yeri tırmalıyoruz. Dur, halıyı tırmaladık. Aa, halıyı tırmaladık. Halıyı çizdik. Kaç. Köpek var, köpek var. Eyvah eyvah. Aa herhalde. Aa, burada görevler var arkadaşlar. Hemen hızlıca bu görevleri bitireyim arkadaşlar. Garanti bak. Yaparım ben yaparım. Ha fare. Fare gel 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 gel. Aa yakalım fare yakalım. Aa çok iyi. Abi çok iyi. Oynadı Cat Simulator indirebilirsiniz. Beğendim. Ah fare. Fare. Oha oha ne oldu lan? Lan. Bir dakika. Oha tavana kadar zıplayabiliyorum. Oha çok iyi. Dur bir tane daha gireceğim. Tamam başka var mı? Hadi fare ver bana. Fare çok acıktım. Mama. Bu ah. Anda halı. Arkadaşlar galiba görev tamamlamak yeni kediler alacağız. İyi anladım ben arkadaşlar oyunu. Yanlış anladıysam söyleyeyim. Hamburger var, hamburger yiyeceğim. Allah lan. Hamburger nerede? Aa, kendi kuyruğumu yakalayacağım ben. Ah, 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 ah. Dur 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 yakalayacağım dur yakalayacağım yakalayacağım. Yakalayamıyorum. Tamam önemli değil. Bir şey var mı da yok. Merhaba köpek. Ih. Niye ölmüyor? Hamburger lan. Aa hamburger uçtu. Köpek adam yakışıklıymışsın. Bas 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 bas. Aha insan. Ee, tövbe tövbe Granny'e benziyor lan. Lan adam Granny'e benziyor. Adam ah götümü kokla. Uf çok güzel. Heh. Ama adamın üstünü şu an ah, adamı öldürebiliyor muyuz? Televizyon kırabiliyoruz mu? Adam çok izledim be. Geliyor lan geliyor geliyor. Galiba bizi yakalayacak. Lan geliyor gel gelme abi gelme gelme gelme. Televizyonu kıralım. Adam sana televizyon falan yok. Dur dur. Eyvah sıkıştık. Allah. Ah gitti.
Ee, aha. Hii. Galiba böyle para geliyor. Oha, iki yüz doksan dört lira kazandık. Dur. Dur, elim çarptı. Uf, her şeyi kırıyoruz. Kapılar açılıyor mu? Açılmıyor. Aa, ev küçükmüş. Dur, tüm görevleri tamamlamamız gerek. Sandalyeyi nasıl çizeceğiz ben onu anlamadım. Ah, vazo kıracakmışız. Vazoyu yıkalım. Kırmayacağız, yıkacağız galiba. Aynı şey. Bunu kıramıyorum. Bir görev daha tamamladık arkadaşlar. Kediler her zaman dört ayak üstüne düşer. Evet. Karışıklık da. Ee, e, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Adam, adam ne yapıyorsun? Adam şu anda beni alkışlıyor. Sahnelerin yıldızı kedi. Dur. Adı, at koyacağım ben bunu. Adı, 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 adı Oscar olsun bunun. Sahnelerin yıldızı Oscar geliyor. Onu herkes alkışlıyor. Tut beni. Canım mı acıdı pardon. Oh, taş, taşsız çıktı mı? Ne kadar süre olmuş? dört dakika olmuş. Hala bu kadar mı yaptım ya? Sandalyeyi nasıl çizeceğiz ben onu anlamadım. Fare yok ki evde. İki tane vardı. Köpek yakalamak sayılıyor mu? Bence köpek beni de yakalasa daha doğru olabilir. Dur dur dur. Gel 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 sen gel. Dur. Abi Roblox açılsın ya. Çok özledim Roblox'u. Ya bir dur. Neyse Roblox açılsa da keşke tekrar video çekilse. Ha. Kitap düştü eyvah. <coughs> Arkadaşlar sesim biraz kısıldı gibi. Sesim biraz kötü çıkıyor, onun için pardon, şunu bir düşürsem bayram edeceğim ha. Lan niye kırılmadım? İlla ben mi kırayım? Uf, öyle bir kırdım ki havada kırdım. Oyunu baga soktum. Abi çok iyi. Sandalyeyi nasıl çizeceğim ben onu anlamadım. Galiba sandalye pati atınca sandalye çizilmiş oluyor. Dur. Çizik sandalye diyor. Ünlem işareti çıkar yine. Ha, sandalyeyi nasıl çizeceğiz? Ha, anladım. Sandalyenin üstüne çıkacağız. Ay çok kötü oldu. Koltukta sayılıyor mu? Koltukta sayılıyor. Koltuk sandalye değil ama. Dur kedicik dur dur. Ama adam ağlamaz inşallah.
Ana, İtalya'dan mı getirdin lan bunları? Hakkını helal et, kırdım. Ulan adamın dünyadan haberi yok be. O zaman bunlar da sayılıyor. Tamam, ben hemen göre tamamlarım, anladım. Çiz çiz çiz. Aferin benim Oscar'ıma. Uy gözlere bak abi bak. Bu kediyi beğenenler abone olup like atsın. Arkadaşlar oyunun adını tekrar veriyorum. Oyunun adı Cat Simulator. İkisi de var ama bence gereksiz aynısı. Fazla yer kaplıyor. Güzelmiş. Aa, bir dakika bir dakika. Aa, düştü mü lan o? Düşüyor. Oha. Çok iyi lan oyun. Oğlum yemek yok ki düzgün. Uy miyavlayışa bak. Arkadaşlar kedim çok normal kedi. Ben bunu böyle bol tüylü yaptım. Arkadaşlar bu evin yakınlarında da bir yerde bu, bu kediye çok benzeyen bir kedi var. Onun da adı Oscar. Kedi çok benziyor. Aynısı gibi. Gözlerinin rengi farklı o kadar. Çünkü onunki bu kadar yuvarlak değil. Çok bir fark yok. O yüzden onda da Oscar olduğu için onun da adını Oscar koydum. Aa dur dur düştü. Eyvah. Kaç. Dur. Ben bunu taşıyabiliyor muyum? Adamın kafasında parçalayacağım. Dur, adamın kafasında parçalayacağım. Adam, adam, adam. Kırılmıyor lan bu. Nerede? Ulti attım. Kırılmıyor, kırılmıyor. Ben altından gidebilirim. Yok. Ama oyunda grafiği daha iyi olabilirmiş. Okey. Pikseli çok geliştirme. Bakın görüş gözüküyor ama farklı renkler. Kedinin simsiyah olması gerekiyor. Dur abi. Oğlum yedi dakika olmuş. on dakika içerisinde garanti yaparım dedim. Dur. Abi yemek yok ki. Haksızlık ama yemek yok. Aa üst kat varmış lan. Üst kat varmış. Ben de diyorum. Niye bu kadar az yemek var? İnşallah buzdolabı vardır. Açılıyordur. Ne oluyor lan? Abla ne yapıyorsun? Kesin iyiyim sen ne yapıyorsun demiştir. Aa fare. Anda fare. Vallahi fare. Dur yakalayamadım. Baba pro yakaladı fareyi. Dur yemek yok ki. Kesin mama bulacağım bir yerden. Bunların içine girebiliyor muyum ben? Var mı bir şey? Hiçbir şey yok abi. Almasaydınız. Üst kat. Üst kat aslında bir artı sıfır ama. Odaya başka bir odaya giremiyorum. Girsem tamam olacak. Hadi ya tüm yıldızları yapabilmem gerek benim. Ben insan bir şurayı koruma yeri koyar. Bak belki de benim ayağım kırıldı şu an.
Abi orada sana özürlü özürlü hareketler yapmaya devam edebilirsin. Arkadaşlar üç abone olmuşuz. Yeni gördüm. Arkadaşlar şu anda ne yapacağım? Evet. Adam hala da kendisini alkışlıyor. Yıkanabiliyor muyum? Aa. Adam yıka beni. Yıka beni. Lan! Oha uçuyorum. Uçan kedi oldum. İşte. Oyunun bug'ı, oğlum oyunun bug'larını buldum. Belki çöp kutusunun içinde yemek vardır. Bunlardan hiçbir şey beklemez. Adam al sana çöp kutusu. Git gel. Git içine gir. Orada bayağı yemek. Yemek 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 yemek. Oho kır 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 kır. Kır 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 kır. Yemek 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 yemek. Yes be yaptım yaptım abi yaptım. Arkadaşlar yaptım. Abi harbiden yaptım lan para. Oha çok büyük para geldi oha. Dur dur kedi seçeceğim dur. Kedi al. Aa çok güzel lan. Beyaz. Dur daha güzel var mı diye bakacağım. Şunu senin kedi türleri gelen şey var. Griyle ve aa oo, çok güzel gözlere bak. Oy. Aa çita lan bu. Yani senin kedi türü aslında çita benim. Oha panda lan. Dur. Bir dakika arkadaşlar yanlışlıkla gibi siliyorum. Şunu alacağım ben. Alabiliyor muyum? Almak istiyorum. Alıyorum. Aldım gitti. Arkadaşlar ben bunu kostüm almak çamaşır çamaşır ne lan? Aa. Bakayım ne var. Param yetecek mi ki? Oha beş yüz lira lan hepsi çok ucuz. Oha çok iyi çok iyi. Bu ne lan? Çamaşır. Onun yani özel çamaşırı var sanırım bunun. Aa güzelmiş bu, alsam mı? Çok da yakıştı ha. Aldım. Ama çok güzel bir kedicik oldu arkadaşlar. Şapka da alabilecek miyiz? Paramız yeter mi? yedi yüz lira bak bunu alabiliyorum ama güzel gitmiyor ki abi, kulaklar taşıyor. Dede olduk. <laughs> Dur para biriktireceğim arkadaşlar. Güzel bir şey var mı? Şu biraz gitti. Ama çok kovboy olduk lan. Kovboy kedi. Dur. Mezun kedi oldum. Mezun kedi. Mezuniyet. Okuldan ayrılık. Ha. Bir şey geliyor ya. Tavşan değil mi? Oha. Şef.
Kral tacı, kral kedi. Bunu alabilirim bak, üç bin. Çok iyi durdu arkadaşlar. Bu videomuz böyleydi. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Şu anda Brawl Stars bekleme molasında. Arkadaşlar labirent haritası yapmaya çalıştım. Onu size göstereceğim ama daha çok bir arena turu gibi bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.